Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimîne alel hayri velev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kâl. İzâ abakal abdu lem tukbel lehu salatun hatta yerci ila mevalih. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbaları rıdvanullah aleyhim ecmainin bir cümle ahirete irtihal eden mümin müminat rahmetullah aleyhim ecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim hasrettiğimiz üstazlarımızın, meşayihlerimizin hazırun ve dersimiz dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İzâ etâ ahadukum firâşehu felyekul Allahümme rabbes semâvâti ve rabbel ardı Rabbena ve rabbe külli şey. Sizden biriniz akşam yatacağı zaman, arz ettik size ki burada Gümüşhaneli Hazretlerinin bu Ramuzul Ehadisini okuyoruz. Neden? Müslümanların pratik hayatına yönelik Peygamberimizin emirlerini Müslümanlara öğretiyor bu kitap. Detayları hadislerle bize öğretiyor. Her şeyi öğretiyor. Yeme, içme, yatma, kalkma, evden çıkma, girme, her şeyi. İşte şimdi akşam yatacağız. Peygamberin sünnetine uygun nasıl yatacağız? Yatağa gireceğiz. Onu tarif ediyor şimdi. Sizden biriniz yatağına, yatacağı yere uyumak için girdiğinde fel yokul, şunları söylesin. Biliyorsunuz Allah'ın Kur'an'da emrettiği farzdır.
Manası kesin anlatıldığı zaman buna farz denir. Tam açık anlayamıyorsak vacip denir. Vacip denir. Mesela Kur'an inna atayna kel kevser fesal rabbike venhar neşaneke huvel ebtar. Kevser suresinde Kur'an-ı Kerim'de Allah işte Allah Habibim sana Kevser'i verdik. Namaz kıl, venhar, kurban kes diyoruz biz. Ama orada açıkça kurban kelimesi geçmediği için kesin farz olmuyor o kurban kesmek, vacip oluyor. Vacip oluşunu bu manayı nereden anlıyoruz? Peygamberimiz buyuruyor ki bayram namazından evvel kurban kesen bir daha kessin. Sünneti yapmayana bir daha yap demiyor Peygamberimiz. Kazası yok sünnetin. Ha, demek sünnetten üstün bu. Ama ayet de olmadığı için bu farz da diyemiyoruz. Ebu Hanife Hazretleri farz ile sünnet arasında vacip kategorisi yapmış. İmam Şafii'de vacip kategorisi yok. Ya farz ya sünnet diyor o. Onun için ona bakıyorsun kurban kesmek sünnet diyor ama kurban kesmeyin demek istemiyor. Onda vacip kategorisi yok. Bir madde yok. İmam-ı Azam'a göre vacip, yani normal sünnetten üstte. Çünkü bak iade ettiriyor. Bayram namazından evvel kestiysen diyor iade et bir daha diyor. Sünnetin iadesi olmaz ki. Farzın vacibin iadesi olur. İmam-ı Azam ona dayanıyor bir. Bir de mümkün imkanı varken kurban kesmeyen adam camimize gelmesin diyor. Halbuki ibadetler ayrıdır. Mesela namaz kılmayan adam bayram namazına gelmesin mi? Evet, namaz kılmayan adam kurban kesmesin mi? Hayır, kurban ayrı madde, namaz ayrı madde. İnkar etmemek kaydıyla günah işlese bile bir adam ibadetinde yapabilir. Ayrı maddeler bunlar. Nasıl söyledin hocam bunu? Evet. Şimdi dedikodu etmeyen var mı içinizde, içimizde? Allah bizi ıslah etsin. Hepimiz bir yerden dedikodu yapıyoruz. Dedikodudan kurtulamıyoruz. Dedikodu günahtır, haramdır. Bu haramı işliyoruz. Namaz kılmayacağız mı? Namaz maddesi ayrı. Öbür taraftan dedikodu yaparsak sol tarafımızda melek yazıyor, hesabını ayrı vereceğiz. Yani inkar etmemek kaydıyla ayrıdır. Onun için kurban kesmeyen adam namazımıza gelmesin, yani namaz kılmasın anlamına değil bu da. Kurban kesmek bu kadar önemli ha. Namaza gelse bile öbür tarafta büyük çam devirmiştir. Mesela 500 kaybetmiştir. Namaza gelirse 100 kazanacak. Hani ne geçti eline ki gibi vurgulamak için bunu söylemiştir. Bunu sünnetlerin terkinde söylememiş Peygamberimiz. Sünneti terk edenler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kıldığı namazı kılmamış olur. Peygamberimizin şefaatine erer mi ermez mi o Resulullah'ın bileceği şey. Benim sünnetimi kılmadın diye canı sıkılır da yardım etmezse onun bileceği şey. Yani böyle riskleri vardır. Bir de sevap alamazsın. Ama ne diyor bak? Kurbanı kesmeyen camimize gelmesin, musallamıza, namazgahımıza bayram namazı kılmaya gelmesin. Ağır söylüyor. Demek ki normal bir sünnet değil bu. Onun üstünde bir sünnet. İmam-ı Azam deliller bu. İşte bu venhar. Venhar kesin anlamlı değil. Ondan dolayı kurban vacip. Kesin anlamlı olsaydı namaz gibi, namaz kılın gibi farz olacaktı. Farz olacaktı. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim bu sünnetleri de farz, vacip değil. Yaparsanız sevaptır. Evet. Şimdi Hoca Efendi Mihrabiye okudu. Peygamberimizden bahsetti ayetlerde. O ayetleri okudu. Şimdi kutlu doğum haftası olması dolayısıyla o ayetleri okudu. Ne güzel yaptı. Allah razı olsun. Evet, Kur'an'da peygambere uymamız bize emrediliyor. Emrediliyor. Peygamberi örnek alın deniyor. Sünnetlerini yapın. Teşvik ediyor ama 5 vakit namaz farz. Kimse bundan muaf değil. Yılda Ramazan ayında oruç tutmak farz. Kimse bundan muaf değil. Özürlüler hariç. Efendim zengin olan malının 40'ta birini zekat verecek. Kimse bundan hariç değil. Zengin olan hacca gidecek. Kimse bundan muaf değil. Ama sünnetleri mecbur tutmamış. Mecbur olsaydı farz olurdu. Yaparsanız çok sevap. Teşvik var. Teşvik var. Şimdi bu söylediklerimiz de bu sadettedir. Yaparsanız peygambere uyma niyetinden dolayı cennete gidebilirsiniz. Basit bir şey bu ama niyetiniz çok önemli. Peygamberimize uymayı Allah bize emrediyor. Ben peygamber böyle yaptı diye ona uyacağım bu niyetle yaparsanız iş büyüyor, güzelleşiyor, ibadet oluyor. İbadet oluyor. Peygambere uymak o Allah'a uyun emrine uymuş oluyor. Evet, bu söyleyeceklerimiz bu sadette size arz ediyoruz. Allah'ım Rabbe semavati, yatağa girdiğin zaman şunu söyle. Allah'ım semavatın seb'i, Müslim'de seb'i, 7 kat sema var. 7 kat sema var. 7 kat hangisi bilmiyoruz. Efendim memleketimizin yetiştirdiği Cumhuriyet döneminin en önemli alimlerinden olan Elmalı Hoca 7 kat semayı bir türlü yorumluyor. Efendim Kurtubi bir türlü yorumluyor. Gazi Beyzavi bir türlü yorumluyor. 7 kat semanın ne olduğu konusunda alimler tam bir birlik içinde değil. Ama 7 kat sema var. 7 kat sema var. Hadisler öyle. Arz da 7 kat. Ne demek arzın 7 kat oluşu? Bu konuda da tam birlik yok. Fakat şimdi yatarken öyle diyeceğiz biz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize beyan ettiği üzere Yedi kat semanın Rabbi Allah'ım ve Rabbel ardı, yedi kat yerin Rabbi Allah'ım, sahibi Allah'ım. Bunları yapmada insan, beşer aklını hayrete düşüren incelikler var. Bunları düşünürseniz Allah'ı inkar etmek mümkün değil. Allah öyle düzenler kurmuş ki, evet öyle düzenler kurmuş ki, mesela bu ay, yıldızlar, güneş, dünya hep birbirlerinin etrafında dönüyorlar. Kur'an-ı Kerim'de var. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha. Güneş de dönüyor, diğerleri de dönüyor. Mevlana da işte bu kainatın dönmesini şeyine, zikrine şey yapmış. Örnek almış. O da dönüyor. Mevlana dönüyor. Evet, şimdikiler şeklen dönüyor, takliden dönüyor ama Mevlana Allah'a kendini kaptırmış, Allah'a gönlünü bağlamış, döndüğünün farkında bile değil. Kainatla beraber zikrediyor. Onun anlamı bu. Güneş dönerken, ay dönerken, yıldızlar dönerken zikrediyorlar. Hepsinin sebbah lillah mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Yerde gökte ne varsa Allah'ı tesbih ediyor, zikrediyor. Ayetler var. Hepsi onlar dönerken zikrediyor. Mevlana da kendinden geçiyor, o da dönüyor, zikrediyor. Olsun. Güzel bir şeyi taklit etmek de güzeldir. Bakarsın taklit ederken gerçeğine ulaşırsın. Güzel olur. Evet, onun için kötü değil. Yani semavat da iyiydi, arz da iyiydi. Bunlar Allah'ın çizdiği müstakarrillehe, dur deyince kadar, karar kılıcı yere kadar güneş gidiyor, aylar gidiyor. Dur demesine kainatın işinin bitmesi, yani kıyametin kopması. Bunu kimse bilmiyor. Hepsi böyle dönüyor. İşte bunları düşüneceksin, düşüneceksin. Onlar nasıl Allah diyorsa, zikrediyorsa sen de yatağına girerken bunları düşüneceksin. Ya, kainatta bir noktasın. Onların arasında sen de Allah'ı düşüneceksin, tefekkür edeceksin, Allah diyeceksin. Allah'ım, yedi kat semanın Rabbi Allah'ım, yedi kat yerin Rabbi Allah'ım, sahibi Allah'ım, Rabbena, bizim Rabbimiz ve Rabbena kulli şey ve Rabbe kulli şey. Her şeyin Rabbi, her şeyin yaradanı ve terbiyecisi. Kurallarını koymuş. Kurallarını koymuş. İşte erkek dişi çiftleşecekler. Allah'ın sınırı, çizgileri dahilinde insan yavrusu olacak. Bu düzeni kurmuş. Evet, hayvanlarda da böyle. Ondan sonra işte bir çocukluk devri var, gençlik büyük. Efendim yıldızlarda düzen, yukarıdan bırakılan taş düşer, yer çekimi. Bu düzeni Allah kurmuş. Kar yağıyor, kar tanelerinin hiçbiri birbirine uymuyor. Kim emrediyor buna?
Karların taneleri birbirine değse de kütle olsa bir tane canlı kalmaz. Hepsini ezer. Büyük kütleler, kar kütleleri, çığ diyorsunuz siz ona, kaç kişinin canını alıyor değil mi? Bakın Allah'ın büyüklüğüne. Ne kadar kar yağsa birbirine değmiyor. Değse top olur ve ezer her tarafı, evleri yıkar. Koca kütleler olur. Allah'ın kudretine bak. Kim koydu bu düzeni? Yağmur taneleri de öyle. Yağmur taneleri de birbirine değse sel olur. Bir tane canlı bırakmaz. Kim koydu bu düzeni? Bunları hep düşünürseniz kainatı böyle düşünüp Allah'ı inkar etmek mümkün değil. Bu düzeni koyana biz Allah diyoruz. Bu kudret sahibine Allah diyoruz. İşte bunları ey Rabbim, semavatın Rabbi, yerin Rabbi, bizim Rabbimiz, her şeyin Rabbi olan Allah'ım, ente ahizun binasiyetihi. Sen her şeyin saçından, perçeminden tutansın. Ne demek bu? İstediğin şekilde onları kullanırsın. Yetki senin, kudretin elin, hepsi kudretine emrinde, kudretine tabi. İstediğin şeyi onlara yaptırırsın. Evet, birisinin saçından tuttunuz mu canı acır, istediğin yere götürürsün. Ha. Ente ahizun binasiyetihi, perçem demek, başın önündeki saça deniyor. Yani her şeye kadirsin sen. Her şeye kadirsin sen. Tam tasarruf senindir. Evet. Ve mâ min dâbbetin illâ huve âhizun binâsiyetihâ. Yeryüzünde yürüyen, debelenen hiçbir yaratık yoktur ki Allah'ın tasarrufunda olmasın. Kudretine tabi olmasın. Şimdi bize bunlar düşündüğümüz zaman neler anlatıyor? Evet, neler? Demek her işin kudreti elinde olan Allah. Bir şey istediğimiz zaman ondan isteyeceğiz. Bir şeyden sığındığımız zaman ona sığınacağız. Öyle diyor bak, her yaratığın ipinin ucu Allah'ın elindedir. O istediği şekilde böyle onlara emreder, yön verir. Buradan nereye gelmek istiyorum? Efendim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dağlara çıkarmış. Mesela Uhud Dağı'na çıkmış. Yanında Ebu Bekir var, Ömer var, Osman var. Tabi Uhud Dağı Peygamberimiz çıkınca sevincinden böyle oynamış. Neredeyse düşürecek sevineyim derken. Ey Uhud, üstünde bir peygamber, iki şehit. İki şehit var.
Bir de Sıddık var. Sakin ol, düşüreceksin bizi diyor. Şimdi böylece Hazreti Ömer'le Osman'ın şehit olacağını daha o zamandan haber vermiş. Sıddık var deyince duruyor dağ. Ayr Dağı var Medine'de, Sevir Dağı var. Bunlara çıkmış Peygamberimiz. Yani işiniz yoksa hem doktor yürüyün diyor, kırlara gidin, asabi şeyleriniz rahatlasın diyor, değil mi? Psikologlar öyle diyor. Çoluk çocuğu da götürün işiniz yoksa böyle. Biz de işte bunları yapalım diye bulunduğumuz şehirlerde, görev yaptığımız şehirlerde hep dağlara tırmandık. Denizli'de Honaz Dağı var, meşhur biliyorsunuz Ege bölgesinin en yüksek dağı. Arkadaşlarla beraber yaya tepeye tırmandık. 4,5 saatte. O zaman yol mol yok. Şimdi park yaptılar, yollar yaptılar. Şu yola çıktık, yayla, yukarıda yaylada yorulduk. Otururken yaylada ne olur? Çoban olur, koyun olur. Koyunların başında da kurttan korumak için köpek olur. Biz otururken çoban köpekleri, böyle büyük tay gibi büyük köpekler koştu geldi. Ben de köpekten çok korkarım. Öyle bir geliyorlar ki üstümüze, hiçbirimizi sağ bırakmazlar. Kocaman kocaman köpekler. Bütün şeyimle çoban diye bağırdım o zaman. Çoban sesimi duydu. Korkudan dolayı sesim nasıl çıktıysa dağları kavuşturdu birbirine. Çoban duydu, höy dedi ve köpekler olduğu yerde kaldılar, kuyruklarını kıstırdı, geri döndüler. Bana bu çok şeyler hatırlattı. Her şeyin sahibi Allah. Bizi en çok çektiren ne, azıtan ne? Şeytan. Şeytan kandırıyor insanları. O dürtmese, kandırmasa aklıyla insan vicdanıyla dürüst hareket edecek. Fakat geliyor öyle oyunlar oynuyor ki, hileler <laughs> yapıyor ki düşündürmüyor onu. Aklını fikrini çeliyor. Başımıza bir sürü gayleler açıyor. Aciz kaldığımız zaman ne diyeceğiz? Allah diyeceğiz. Evet, yatarken bile bakın Allah hatırlayıp yerin göğün Rabbi, bizim de Rabbimiz, her şeyin Rabbi olan Allah. Şimdi her şeyi elinde tutan, her şeyi ona tabi olan Allah, Allah'a bağlanacağız. Dua edeceğiz şimdi. Peygamberimiz ne dua edeceğimizi de söylüyor aşağıya. Şeytandan da Allah'a sığınacağız. Şerli insanların şerrinden, hasetçilerin hasedinden Allah'a sığınacağız. Her şeyin ipinin ucu Allah'ın elinde. Ente ahizun binasiyeti. Her şeyin ipi senin elinde. Her şeyin senin tasarrufunda. Allah diyeni Allah boş bırakır mı hiç? Allah veliyyüllezine amenu. Allah kendine inananların dostudur. Bırakmaz. İşte Peygamberimiz yatarken bile bunları bize hatırlatıyor. Hatırlatıyor. Entel evvelu. İmanımızı şimdi tazeletiyor bize. Bizim imanımız Âmentü billahi. Allah'a inandım. Allah'a nasıl inanıyorsunuz? Allah'ın sıfatlarına göre, güzel isimlerinin manalarına göre. İşte hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin. Allah diridir, işitir, görür, konuşur, yaratır. Evet. Bir de vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bi nefsihi. Allah vardır. Varlığının evveli yoktur. Sonu da yoktur. Tektir. Hiçbir şeye benzemez. Varlığı kendindendir. Bu bizim inancımızın esasları değil mi? Onun için dua edeceğiniz zaman bir, düşüneceksiniz, tefekkür edeceksiniz. Bize bunları talim ediyor Peygamberimizin yatağa girerken bunları şöyle yapın demesi. Bir kere yaratılanları düşüneceksin, yaradanı düşüneceksin, kudret sahibi olduğunu düşüneceksin. Bütün fikrinle, zikrinle Allah'a bağlanacaksın. Ondan sonra entel evvelu, sen ilksin. Sen ilksin. Evveliyet sana mahsustur. Benim anamla babam evlenmişler, bir evvelim var. 1938'de doğmuşum. Senin de öyle bir tarihte doğmuşsun. Allah'ın böyle bir evveli var mı? Yok.